Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Alp. Bugün sizlerle birlikte Infamous'ın büyük ihtimalle finalini veriyoruz. Çünkü yani ben bu videoda kesin final vereceğim. Aynen the final piece diye bir şey diyor zaten. Yeni özelliğimiz geldi arkadaşlar. Tabii şu an size gösteremiyorum ama böyle yıldırım çarpıtıyor. Şey. Dur. Şunu alacağım. Alamadım lanet olsun. Neyse gel seni durdurak. Nereye lan? Durdurduk. Kelepçe. Aa, bu kötü oluyormuş. Şu acaba mavi yapmak mümkün mü bunu ya? Abi ne işte, kurtardım adamı. Git lan höst. Şöyle pınk vurduk. Lan adam öldü lan. Neyse umurumda değil. Ben de ben gidiyorum. Bana görevi söyle. Görev ne? Şurada bir yıldız var ama. Dur bir oraya gidelim. Şu yeni Spider-Man modu gibi bir şey bu ya. Oyunun. Bayağı siz böyle Spider-Man yapıyor da durması zor. Şöyle çıkalım şuraya. Hala görevimizi söylemedi yalnız. Hmm, yep. Nerede bu? Where is the görev? Görev yok. Abi görev ne? Şu suçluları mı dövmemi istiyorsun? Eğer onu istiyorsan hemen yaparım. Al bakayım sen şunu. Sen de bunu al. Sen de bu kaldı, üzgünüm. Aa, senin içinden şey çıktı. Yıldırım yapabileceğim şey çıktı. İyiymiş, iyiymiş. İnsanlara yardım edelim. Birazcık mavi yapmak istiyorum. Mavi yapmama daha var ama deneyeceğim yapmayı. Çünkü mavi yapmayı cidden isterim yani. Bir kere <laughs> olsa şöyle mavi gözüksün. Oldu mu lan? Dur, mavi mi oldu? Bakayım, yok, hayat turuncu. Bu ne lan? Bunu ellemememi istiyor galiba. Ee, görev ne ya? Ciddi söylüyorum, görevi söylemedi bana. Şöyle bakıyorum. Yok. Hmm, ben şu bari bir şey yoksa ben kafama göre şunu mavi yapıp geliyorum. Şu oyunda ilk defa ara sahneleri e, şey yapıyorum. Çekiyorum.
Şimdi büyük ihtimalle oyunun sonu için karar vermemizi istiyor. Ben kötü tarafı seçeceğim yine. Kötü taraf hangisiydi ya? Galiba buydu. Tam hatırlamıyorum. Bu da olabilir, mavi de olabilir yani. Mavi diye illa bir iyi olmak zorunda değil. Çünkü genelde ne bileyim insanlar şöyle düşününce kırmızı kötülük niyeyse mavi iyiliği temsil ediyor. Bu arada Alien Isolation incelemesini izlemediyseniz lütfen gidip izleyin. Yani uğraştığım videolardan biridir kendisi. Yani çünkü oyun çekmek daha kolay şimdi inceleme yapmaktan. İnceleme için ne bileyim oyun hakkında her şeyi baştan sona bilmen gerekiyor falan. Zor iş. Neyse. Ee, Infamous bitirdikten sonra bu akşam ya bir Call of Duty Ghost ya da The Amazing Spider-Man iki ikisinden birinin bölüm biri gelecek. İkisini de çekeceğim de ikisinden biri gelecek. Hadi be abi ya, hadi be ya. Dip dip. Çok aklımda kaldı o müzik ya. Elinin müziği. Şimdi kol acayip titreyecek. Dur şöyle enseme koyayım, masaj yapsın. Of. Gidiyorum DualShock üçü enseme koyuyorum. Çok güzel masaj yapıyor bana öyle. Of. Yap yap daha çok yap. Oyundaki karakterlerimizin içine ettik ama işte masaj oldu. Bu kız ne oldu lan kıza? Ben öbürünü daha çok sevdim. Şu Venom'a benzeyen var ya. Bence Venom'a benziyor. Hem Flash hem Venom ne bileyim değişik şeyler çıkartıyor yerin içinden falan. Hadi be abi ya. Ben geçeceğim şuraları. Karar anı. Ve ben tabii ki de kötüyü mü seçsem iyi mi seçsem diyorum ama şimdi Joe, Cohen, Battery, Humanity, öbüründe başka bir şey diyor. Ya ben R ikiye basacağım abi ya. Gücü hangisi? Gücü mü? Gücü mü vereceğiz? Aa da o muymuş? R ikiye basınca öyle mi oluyordu? Aa, aa. O zaman şöyle. Mavi olan kötü. Yani durun ya, kafam karıştı. R ikiye basarsanız kötüyü seçiyorsunuz ve şey durun ismi, mavili kızı seçiyorsunuz. Kırmızı yani iyi seçersiniz.
Dur ya, maviyi seçerseniz hani iyi olanı seçerseniz kırmızılık eleman geliyor. Şaşırttı doğrusu bu mavilerin kötü olması, ne bileyim. Oyunun başında hiç öyle konuşmuyordu. Neyse ben durdurayım burayı. Ya da durdurmayacağım ben. Durdurmuyorum ya. Ben bilerek bunu seçiyorum. Şeyden korkuyorum. Şimdi biraz sonra bir yaratıkla karşılaşacağız. O bizim tarafımızda olacak ama şöyle kötü şu yukarıdaki abimiz. O kötü de olabilirdi hani. Yani bizden olmayabilirdi. Şu an uçuyor muyuz? Vay. What the? İnemiyorum abi, ben senin tepene inemiyorum. Kim saldırıyor lan sana? Oha. Kafasına in, kafasına in. İnemiyor ki. Ha böyle uçuyor. Dur tam omzuna ineceğim. Neyse uçmaya devam ya. İşte ben bu boss'la kapışmak istemezdim doğru söylemek. Lan bana ne oluyor? Ben niye deme içiyorum? Ölün lan hepiniz. Geberin lan. Sizi hiç sevmemişim zaten. Hiç yardım etmiyorsunuz bana. Biz yalnız şu an polisler polisler hepsini ağzını burnunu dağıttık. Gitme gitme. Nereye gidiyorsun? Dur şuraya bir iki sallayak bomba. Lan sen kime şekil yapıyorsun? Kime sıkıyorsun? Vah yok et, dur şunu alayım. Bekle bekle. Koca yaratık çık gitme. Şunu alacaktım. Oğlum özel güç değil miydi? Aha. Kız gücü buldu vallahi. Kill Nix mi? Ulan oyundaki sevdiğim tek karakteri öldürecek miyiz? Şu oyunun bana göre en iyi yan karakteriydi. Nix. E biz onu öldüreceğiz. Lanet olsun. Gel gel lan. Gel bakayım. Ne yapıyorsun orada lan? Lan oğlum oyun buga girdi. What the? What the? Lan bana sıkıyorlar. Doğru ben kötüydüm değil mi ya? Lan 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 dur. Dur Nix. Anlaşabiliriz. Karanlık tarafa katıl gel. Gel aydınlık taraf kötü kötü, bizde para var para. Ulan bir düşme aşağıya ya, yemin ediyorum. Allahu Ekber. Boom. Yine gitti ya. Yine gitti yemin ediyorum. Yerinde dur.
Şu ekran da inşallah düzelecek bugün. Yemin ediyorum siyah beyaz televizyon döndü ya. Neredesin lan Nix? Ağzını, burnunu. Bunu sana özel hareket yapacağım. Yapamadım, kaçtı köpek. Atma bakayım onu bana. Lan. Yerinde dur. Aptal şey. Ay, nasıl yaparsın bunu? Ağzını kırayım. Senin ben. Gelmişini, geçmişini severim. Ama ayıp ediyorsun. Yemin ediyorum ayıp ediyorsun. Biliyorum oraya gideceğini. Gel bakayım sen. Ağzını. Ulan. Git lan, kal aşağıda. Gelmiyor onun peşinden. Kalkacak gidecek oradan biliyorum. Bak nasıl da kandırıyor ya. Tövbe tövbe tövbe. Yine mi yukarı çıktın lan? Git. Rampage Steven John mu? John kim? Şu abimizin ismi John mu? Elektrik de yok burada. Bugün sabah da elektrikler yoktu. Kendimi o şey gibi hissettim. O şeye girmiş hissettim. Alana girdik. Uhu! Ben sen, sen çok sevdim. Sen niye oyun başına gelmedin ki? Ne güzel sen böyle beraber takılırdık. Babası gibi durmuyor mu yemin ediyorum. Biz böyle yanında küçük küçük duruyoruz, o kocaman. Oğlum ben neyine vurayım? Kocaman yaratık yani neyini koruyabilirim bunun? Baksana şunu. Deviriyor, yıkıyor, geçiyor her şeyi yani. Ne yapabilirim ki? Polisler yoksa beni öldürecek. Bizim amaç ne? Biz öyle gidiyoruz ama. Lan oğlum sıkmayın lan. Burada beş dakika şey yapmaya çalışıyoruz. Alın lan alayınıza püskürtmek. Ne yapıyorlar sana? Bu, bu sahne görünce benim aklıma niyeyse Ant-Man geldi. Ant-Man'le Wasp'ta da böyle bir sahne vardı. Lan oğlum kime şekil yapıyorsunuz? Ben halledeceğim babacık. Ben buna baba diyorum da acaba ne bu? Dur. Take down yapmışız. Ben çok yavaş hareket ediyorum. Ha. Dur bir şey atacak o da. At bakayım ne atıyorsun? Beni dövüyorlar. Dövüyorlar beni. Ya hiçbir şey yaramadı attın. Ya amaç neydi onu atarak?
Neyse ben şu gemiyi alırım. Ya ben ne atıyorsam ona eşdeğer bir şey attı hemen hemen. Al bakayım. Kime şekil yapıyoruz? Çok yavaşsın. Seni nasıl vuramıyorlar bilmiyorum ama çok yavaşsın. Seninle koşmayı öğrenmemiz lazım babacık. Sana ateş etsem ne olur, sekiyormuş. Lan seni mi vuruyorlar? Sırtından bıçaklayacaklar. Hadi nereye varacağız biz? Uuu beni vuruyorlar lan, az kalsın manyaklar. Dur gidebildiğim kadar gideyim şöyle. Attım ondan bir tane. Çarpabildiği kadar. Aha Rampage bilmem ne. John, senin ismin John mu lan? Ne biçim ismi var? Böyle bir yaratığa kim John ismini verir ki? Tut tut tut. Aklıma direkt John Cena geliyor. Ya ben bunu niye koruyayım? O beni korusun lan. Şunun büyüklüğüne bak. Ben bunu hangi gücümle koruyacağım? Gel hadi. Gidiyorsan şehir turu yaptırayım. Hoş be, gerek yok senin şehir turunu yapmana yani. Şöyle bir kere zıplasan sen bütün şehri görürsün. Bütün şehir de seni görür. Lan abi sıkmayın lan. Lan buzlu kız yardım et. Buzlu kız. Ya hiçbir şey yaramıyor ki. Kötülük za. Kötülük. Kötülük. Aa, biz, biz, ben sizi korumak için neler yaptım. Siz beni sevmediniz. Böyle oysa ki ben neler yapmıştım. Dur bekle. Lan dur dur, salar mısın beni kardeş? Kardeş bir sal. Bak bir salar mısın? Benim amacım şuraya çıkmaktı. Sen yarım saat dolandırdın beni. Kimin babasına sıkıyorsun lan sen? Lan oğlum. Kime sıkıyorsun lan, o mermi kime işleyecek? Manyak mısınız siz? Oha. Burada çok adam var lan burada. Neredeler ki adamlar? Hadi bir özel güç. Hadi özel güç işe yara. Dur inelim buraya. Bam. Özel gücümüzü kullanalım. Ça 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 ça. Ve dur tahmin edeyim. Aynen. Nix. Gel kız buraya. Demek oradasın. Geliyorum lan buraya. Gel bakayım sen. Oha benim karakter bayağı gitti yalnız. Ya bu Nix'in canı niye hep tamamlanıyor ya? What the? Nereye gitti la bu? Dur tahmin edeyim, ışınlanacak. Hayret lan. Daha sonra ışınlandı. Nix senin canını okuyacağım. Gel lan buraya. Gel sen de karanlık tarafa katıl dedik. Bir katılamadın ya. Lan.
Oha, bize bir koydu biz uçtuk. Bu ne biçim boss? Ben şeyden korkuyordum. Nix'ten değil de eğer Nix'in tarafını seçseydik acaba diğer eleman bu John denilen şeyle mi dövüşecektik? Lan oğlum ağzını kırayım, dövüyor lan kız bizi. Ulan nereye gitti la bu? Al lan ağzını kırdım. Al lan. Al lan neredesin? Ay. Yukarı gidecek mi? Nereye indi lan? Tek sen yapamıyorsun hareketi. Biz de yapıyoruz. Şurada bir yerde. Şuraya çık. Burada değil. Bu buradaymış. Aa, burası bizim yerimiz. Lan oğlum oha, bizi nasıl aşağı atar lan bu? Resmen bizden daha güçlü bu kız. Ama nasıl oluyorsa biz onun patronuyuz. What the fuck? Hay ben senin, gel lan buraya. Yeter, ağzını kırdım. Ağzını burnunu açacaksın sen, gel buraya lan. Hani bu bu kadar güçlüyse öbür kızı düşünemem lan. Neredesin? Kamera açısından değiştiremem. Ulan biz niye hep damage oluyoruz? Bu ne damage'dir lan? Sen resmen damage pompalamışlar kızım. Ağzımızı burnumuzu dağıtıyorsun bizim. Bize gerek yokmuş ki. Infamous üç çıksa resmen sen başrolü olursun. Nasıl bir güç? Nasıl bir şey bu? Ağzını. Tabii ki biz daha güçlüyüz. Hayır değiliz. Kız bayağı ağzımızı yüzümüzü dağıtıyor. Şimdi kesin bazıları şey diyordur. İşte elindeki o zıkkım var ya. Onu taktığı için. Kız normalde de güç hani. Işınlanabiliyor. Ne bileyim değişik güçleri var. Elektrik nedir? Kesiliyor gidiyor yeri geliyor. Ha, ağzını burnunu kırdım. Şuradan da bir aşağı. Ay. Şöyle boom. Bam. Kaçma lan. Bir kere de kaçma oğlum ya. Bir kere ya. Bir kere bir kere. Ulan ağzını kırdım bir dur yerinde. Yemin ediyorum bosslar bu kadar zorlamıyor beni ya. Sen nasıl bir yaratıksın? Lan ağzını kırdığımın yerine çık şuradan. Lan elektrik de işlemiyor. Niye bizim elektrik gücümüz varsa elimizdeki silah olmasa demek ki hiçbir şey yapamayacağız biz buna.
Hani Dark Souls'daki bosslar anca şöyle oluyor. Tabii Dark Souls daha zor. Ona lafım yok da. Bak ağzını kırdım. Dur yerine de öldürem seni. Düştü aşağı. Ulan. Yarım saat uğraşıyorum. Oraya inmeye çalışıyorum. O geliyor tek hamlede oraya gidiyor ya. Sözün bittiği yer ne diyeyim ya. Şu tepedesin değil mi? Başka nerede olacaksın? Lan çıksın oraya manyak. Bak attım. Demin çıkmadı. Köpek. Nerede lan bu? Kız nerede oğlum? Bizim Baboli'yi dövüyorlar. Ve kız yok. Harbi harbi yok. Neredesin lan kız? Ben bir Baboli'nin yanına gideyim. Belki oralardadır. Baboli ne yapıyorlar sana? Yürü gidin lan. Allah'ını atayım. Ne oluyor Baboli, ne yapıyorsun ya? Şöyle çık şuraya. Ölmüyor. Ölmüyor. Geber lan. Seni seviyoruz ilk tepemize bindin ya. Ne biçim karaktersin lan sen? Neyse ne işte oyun bitti. Sinirlendim oyuna ya. Şöyle bir karakteri bizden güçlü yapıyorlar ya, gıcık oldum. Neyse arkadaşlar. Infamous'ın, lanet Infamous'ın sonunda hani bitirdik artık hani. Kurtulduk, oyun bitti. Kazanan kötüler hani. Dur bir şey mi olacak lan? Sık sık lan hadi sık. Öldürebilecek mi bizi? Sık ya. Ah sıktın da ne oldu ha? Şimdi bir koyacağım ben sana. Ha ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu? Ha Nix'i tarafını mı tutuyor? Vur elektriği. E gel al şu kılıcı soksun içine. İçinden geçelim şunu. Dur lan ben niye bu kadar şey oldum ki? At şundan bir tane daha. Hadi bay bay. Çok da umurumdaydın. Gözüm tutmamış seni. Neyse arkadaşlar. Hoşçakalın. Akşama bir video gelecek veya iki video neyse ne artık. Bir video kesin gelecek, ondan emin olabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.